Efendim, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin son birkaç gündür bir tartışma konusu var biliyorsunuz. Bir açıklık getirdi, bir açıklama yaptı. Kocaeli'ndeki mezuniyet töreninde kıyafet tartışmasıyla ilgili konuştu. Olayın hazırlanan öğrenci listesi nedeniyle çıktığını söyledi. Gerekli incelemelerin yapıldığını da açıkladı bu arada. Okula devamsızlıkla da ilgili açıklama yapan Tekin, herhangi bir af düşünmüyoruz dedi.
Başlangıç aşamasında listede ismi olmayan öğrenci arkadaşlarımız e, listede say yazdığının iki katı kadar misafirle gelmek isteyince okul müdürü doğal olarak diyor ki ya biz yani bu listedeki isme göre burada bir organizasyon yaptık. E, dolayısıyla önce listedeki isimleri alalım, yer kalırsa sizler de alırız diye başlıyor tartışma. Ve ondan sonra da arzu etmediğimiz bir boyuta ulaşıyor. E, fakat bu olay duyulur duyulmaz İlçe Milli Eğitim Müdürümüz yedi sekiz dakika içerisinde olay yerine intikal ediyor ve e, problemi çözüp çocuklarımızın e, mezuniyet törenine katılması sağlanıyor. Gelelim mevzuya. E, okul müdürümüz olay artık yönetilemez boyuta geldikten sonra söylediği şey, yani yönetmelik ifadesi diye tanımladığı şey, normal okulumuzun eğitim öğretim kısmıyla ilgili yönetmelik. Yani madde onunla ilgili madde. Mezuniyet törenlerini ya da benzeri etkinlikleri e, bu çerçevede değerlendirmek doğru değil. Nitekim ilçe Milli Eğitim Müdürümüz de geldikten sonra sorunu çözüyor ve devamsızlıkla ilgili de daha önce de söylemiştim. Herhangi bir e, af ya da benzeri düzenleme yapmayı düşünmüyoruz.